Hansel ve Gretel, babaları ve üvey anneleriyle birlikte ormanın kenarındaki küçük bir evde yaşıyorlardı. Günler zorlaşmış, kıtlık iyice kendini göstermeye başlamıştı. Sofraya konan her lokma önceki günden daha azdı. Babalarının yüzündeki yorgunluk artıyor, üvey annenin sabrı giderek tükeniyordu. Bir sabah üvey anne sert bir ifadeyle ayağa kalktı ve hep birlikte ormana gidileceğini söyledi. Babaları çocuklarına sıkıca sarılırken gözlerindeki hüzün söyleyemediklerinin ağırlığını taşıyordu. Üçü birlikte ormana doğru yürüdü. Ağaçlar kalınlaştı, gökyüzü yaprakların arasında kayboldu. Üvey anne durdu. "Siz burada bekleyin, ben biraz daha ileri gidip odun bakacağım," dedi. Ve uzaklaştı. Bir daha geri dönmedi. Hansel ve Gretel bir süre beklediler, sonra korkuyla ormanda yürümeye başladılar fakat her yer birbirine benziyordu. Saatler geçti, güneş kayboldu, gölgeler uzadı. Gretel'in gözleri doldu. Orman karanlığa bürünürken Hansel çantasından küçük bir el feneri ve ince bir termal battaniye çıkardı. Bir ağacın dibine kuru yapraklardan yatak yaptılar. Gretel başını Hansel'in omzuna koydu. Kardeşler birbirlerine sarılarak uykuya daldılar. Sabah olduğunda Hansel'in aklında bir plan vardı. Gretel umutsuzca "Eve nasıl döneceğiz?" diye sorduğunda Hansel çantasından küçük, katlanabilir bir drone çıkardı. Bunu evden gizlice almıştı. Drone havalandıkça ormanın üstü göründü. Bir süre sonra ekranda parlayan bir yapı ortaya çıktı. Çikolata çatılı, şekerle kaplı bir ev. Güneşte ışıldıyordu. Hansel ve Gretel hayretle birbirlerine baktılar ve drone'un gösterdiği yönü takip ederek o tuhaf eve doğru yürüdüler. Evin yanına vardıklarında gördükleri şey inanılmazdı. Duvarları şekerden, sütunları şeker kamışından, pencereleri jelibondan yapılmıştı. Evin kokusu bile tatlıydı. Hansel küçük bir çikolata parçası koparıp tadına baktı. Tam o sırada kapı hızla açıldı ve yaşlı bir kadın göründü. Üzerinde eski bir elbise vardı ama saçında parlak tokalar ve günümüz Andıran küçük detaylar bulunuyordu. Kadın önce kızgın bir bakış attı, sonra sahte bir gülümsemeyle "Gelin çocuklar, İçeride çok daha fazlası var," dedi. İçeri girdiklerinde şaşkınlık büyüdü. Ev tamamen tatlılardan yapılmıştı ama modern eşyalar da vardı. Duvarda büyük bir L E D televizyon, tezgahta bir mikrodalga fırın, tavanda parlak aydınlatmalar. Her şey hem masalsı hem de tuhaf bir şekilde günümüze aitti. Kadın birden ciddileşti. Hansel ve Gretel'i ayırdı ve ikisini farklı odalara götürdü. Kapılar bu kez eski kilitlerle değil, parlak ışıklı elektronik şifre panelleriyle kapandı. Gretel ağlamaya başladı ama Hansel kararlıydı. Hansel kapının panelindeki ışıkların davranışını dikkatle izledi. Her yanlış tuşta panelin yanındaki ışık hafifçe titriyor, doğru tuşlarda ekran sabit kalıyordu. Hansel bu ipuçlarını kullanarak tek tek doğru rakamları belirledi. Şifre çözüldüğünde kapı yumuşak bir sesle açıldı. Hemen Gretel'in kapısını da aynı yöntemle açtı. Tam kaçacakları sırada cadı fark etti ve bağırarak üzerlerine yürüdü. Hansel hızla bir plan yaptı. Gretel'le birlikte cadıyı bir odanın içine doğru koşturup onu içeri itti ve kapıyı kapattı. Panelde hızlıca yeni bir şifre oluşturdu. Cadı içeriden kapıyı yumruklarken kapı kilitlenmişti. Hansel tekrar drone'u havalandırdı ve ormanın çıkış yolunu buldular. Bir süre yürüdükten sonra bir yürüyüş patikasına ulaştılar. Yoldan geçen bir bisikletli çocukları fark edip hemen yardım etti ve kasabaya götürdü. Babaları onları gördüğünde gözleri yaşlarla doldu ve ikisini de sıkıca kucakladı. Hansel ve Gretel bu macerayı asla unutmadı. Cesaret, akıl ve küçük bir drone sayesinde evlerine tekrar kavuşmuşlardı.